Bu sefer yeni gelen Angora kazak modellerimizden birkaç ürün göstermek istiyorum sizler için. Bu modelimiz de boğazlı. Ürünümüzün ön bölgesinde ufak ufak ürünümüzün kendi ana rengine uyumlu kristal taş işlemeleri mevcut. Ve şöyle omuz bölgesinde de yine oldukça şık D M C usulü Swarovski kristal taşlarla işlenmiş bir detayı görebilirsiniz. Bu modellerimiz beden olarak small medium ama kalıp olarak oldukça esnektir. Yine büyük bedene de uyumlu gelecektir. Renk olarak siyah, saks mavisi, yine taş işlemelerinin kendi ana renginde olduğunu görebilirsiniz. Mürdüm ve kırmızı şeklinde. Ürünlerimiz yüzde yüz yerli üretim alıp sizler de butona basarak WhatsApp'tan daha detaylıca bilgi alabilirsiniz. Çok beğenilen Angora modellerimizden bir diğeri üzerinde büyük bir kaplan detayını görebilirsiniz. Yine renkli Swarovski kristal taşlar işlenmiş. Ürünlerimizde oldukça kaliteli taş işlemeleri ve kumaşlar kullanmaktayız. Herhangi bir tiftiklenme veya taşlarda dökülme olmaz. Yine de ürünlerimizi otuz derece tersten veya elde yıkamanızı öneriyoruz. Beden olarak small medium, saks rengi, mürdüm, olmazsa olmaz siyah, taba, sarı ve kırmızı rengimiz mevcut. Ürünlerimiz yüzde yüz yerli üretim olup sizler de WhatsApp üzerinden daha detaylıca toptan olarak bilgi alabilirsiniz. Yeni gelen çok şık nakışlı yine kristal taşlarla işlenmiş Angora modellerimizden bir tanesi. Ürünümüz boğazlı. Şöyle oldukça şık nakış işleme detaylarını ve ürünümüzün kendi ana rengine uyumlu taş işlemelerini görebilirsiniz. Bilek bölgesi ve bel bölgesi lastikli modelimizin. Beden aralığı small medium ama yine kalıp olarak oldukça esnektir. Büyük bedenlere de uyumlu gelecektir. Renk olarak taba, saks mavisi, yine diğer renklerde ürünümüzün kendi ana renginde kristal taş işlemeleri mevcut. Ekru, safran, siyah, açık mavi, kırmızı ve mürdüm şeklinde. Ürünlerimizi daha detaylıca bilgi almak için WhatsApp'tan bizlere ulaşabilirsiniz. Yine oldukça şık Angora modellerimizden bir tanesi. Ürünümüzün ön bölgesi sade gördüğünüz gibi. Kol bölgesinde bir çiçek işleme nakış detaylarını görebilirsiniz. Ürünümüzün kendi ana rengine uyumlu hem kristal taş işlemeleri hem nakış detayları her iki kol bölgesi içinde. Bu modelimiz dik yaka olarak geldi. Renk olarak pudra pembesi, siyah, yine kol bölgesinin nakışlarına bakabilirsiniz. Ekru, kırmızı ve saks mavisi şeklinde. Modelimiz beden olarak large X large olup sizler de WhatsApp üzerinden daha detaylıca toptan olarak bilgi alabilirsiniz. Yine oldukça fazla renk seçeneğimizin mevcut olduğu Angora modellerimizden bir tanesi. Ürünümüzün ön bölgesinde renkli kristal taşlarla işlenmiş çiçek detaylarımız mevcut. Boğazlı. Yine bilek bölgesi ve bel bölgesi lastik detaylı, oldukça da esnek kumaşa sahip Angora modelimiz. Beden aralığı small medium, açık mavi, taba, olmazsa olmaz siyah rengimiz mevcut. Ekru, kırmızı, sarı, mürdüm, saks mavisi ve safran şeklinde. Ürünlerimiz yüzde yüz yerli üretim olup sizler de modellerimizi detaylıca inceleyerek WhatsApp üzerinden toptan olarak bilgi alabilirsiniz. Bir diğer Angora modellerimizden yine kristal taşlarla işlenmiş boğazlı ürünümüz. Ön bölgesinde renkli kristal taşlarla işlenmiş çiçek detayımız mevcut. Yine kol bölgesinde de aynı detayı görebilirsiniz. Esnek kumaşlı bel bölgesi ve bilek bölgesi lastik detaylı. Bu modellerimizin arkası düz sade olmakta. Yine renk seçeneklerimiz mevcut. Mürdüm, safran, ekru, taba, kırmızı, saks mavisi ve siyah şeklinde. Bu modelimiz beden olarak small medium. Ürünlerimiz yüzde yüz yerli üretimdir. Sizler de daha detaylıca bilgi almak için butona basarak WhatsApp'tan bizlere ulaşabilirsiniz.